Yılın haber muhabiri, az önce zaten kendilerine en iyi haber ödülünü vermiştik. Yılın haber muhabiri ise Show Haber'den Oya Nur Kaya için gelsin lütfen alkışlar.
Yine Show Haber'den Kaya. Oya hoş geldin. Tebrik ediyoruz. Yılın en iyi haber muhabirliği ödülü.
Çok çok teşekkür ederim herkese.
Biraz yukarı tutmanı isteyeceğim mikrofonu.
Mikrofon tutmayı bilmeyen bir muhabir gibi oldum şu an. Çok teşekkür ediyorum herkese. Öncelikle Rıdvan Bıyık'a tabii ki. Onun sayesinde başarılı haberlere imza atıyoruz. Tekrar teşekkür ederim. İyi eğlenceler.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz Oya.
Başarılarınız daim olsun.
Tebrik ediyoruz.